Hamurumuzu 10 eşit parçaya bölüyoruz. Ve 10 tane yumak elde edeceğiz. Hazırladığımız 10 yumağı tepsimize alacağız. Onun için önceden tepsimizi biraz yağlayalım, yapışmasını engellemek için. Sonra yumaklarımızı tepsinin içine alalım. Ve her birini güzelce yağlıyoruz. Yağlayacağız ve bir 15 dakika daha poşete sarıp dinlenmeye alacağız hamurumuzu. Hamurumuz dinlendiği zaman daha kolay açılacak. Evet. Poşette dinlendirdiğimiz hamurlarımızı şimdi açmaya başlayacağız. Şöyle bir tabak büyüklüğünde falan açıyoruz. Ve her katına biraz lezzet vermesi için tereyağı koyuyoruz. Hamurumuz çok güzel olmuş ve dinlendiği için kolayca açılıyor. Her katı bu şekilde tereyağlayacağız. Evet, açmış olduğumuz yufkalarımızı yağladık ve üst üste aldık. Bundan sonra artık dinlendirmeye gerek yok. Yumaklarımızı alıp açmaya başlıyoruz.
Evet, şu hamurumuzun ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor. Hamurumuzu mümkün olduğunca açıyoruz. Evet, hamurumuzu güzelce yağlayıp açıyoruz. Küçük yırtılmaları önemsemeye gerek yok. Çünkü tepsiye kat kat dizdiğimiz için önemli olan hamurun ince olması ve açabildiğimiz kadar açmak. Evet, katladığımız hamurlarımızı dikkatlice tepsimize alıyoruz. Ve tepside de bu şekilde bir düzelteceğiz. Evet, kat kat açtığımız hamurlarımızı üst üste tepsiye dizip düzelttikten sonra fazla alışagelmiş değil ama ben her zaman farklı farklı bir şeyler yapmayı sevdiğim için keserek pişirmeyi deneyeceğim. Amacım ara katları da ısı alması. Hazırlamış olduğumuz böreğimizi önceden ısıtılmış 170 derece fırına veriyoruz. Ve yaklaşık bir yarım saat ile 40 dakika arası pişeceğini düşünüyorum. Evet, efsane Kürt böreğimiz hazır. Şöyle görürseniz çıtır çıtır hamurun dokusunu duyabilirsiniz. Ve pudra şekerini döküp servis edebiliriz. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bizi izler beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Şimdiden afiyet olsun.